Marketlerde bu hafta neler var? dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli indirimli ürünlere gelin birlikte resmi katalogdan bakalım. Bu indirimler başladı arkadaşlar. dokuz Ocak'a kadar da geçerli. Kadın polar alt yüz yirmi dokuz lira, iki farklı desen seçeneğiyle. Termoform termal içlik alt small X large arası bedenlerde yüz kırk dokuz lira. Erkekler için oduncu gömleği e, beyaz ve kareli ekose desenli X X large'a kadar bedenleri mevcut yüz yetmiş beş lira. Termoform'un alt içliğini göstermiştik. Bu da üst içlik. Bu da yüz kırk dokuz T L. Desen olarak aynı. Takım gibi düşünebilirsiniz yani. Kadınlar için Versoft ev patikleri kırmızı, pudra ve gri renk seçeneğiyle otuz dokuz doksan beş, otuz beş numaradan başlıyor, kırk numaraya kadar geçer, e, aralığı var. Kadınlar için uyku çorapları altı farklı renk seçeneğiyle yirmi yedi doksan beş. Şok aktüel ürünlerinde resmi katalog kampanyalarını sizlere haber veriyoruz. Singer tiftik makinesi, e, bu da çok sık gelen bir ürün değil. Singer'in bu ürünü iki yüz kırk dokuz T L almayı düşünenlere duyurulur. Kılıflı sıcak su torbaları var. üç farklı desen seçeneğiyle dışı böyle polar, e, yumuşak peluş bir dokusu var. Bilirsiniz onu. kırk dokuz doksan beş. Kadın ya da erkekler için gondol terlikler. Kadınlar için otuz yedi kırk, erkekler için kırk bir kırk dört numara aralığında altmış dört doksan beş. Üçlü erkek çorabı otuz dokuz doksan beş Şok Market fırsatlarında. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde neler var? Şok'un geleneksel kampanyaları bilirsiniz. Nivea yüz kremi çeşitleri yüz mililitrelik kutular seksen liraya geliyor. Bir tat üzüm pekmezi de sekiz yüz gramlık kavanozu seksen üç liradan elli T L'ye düşüyor kasada. yirmi beş lira üzeri alışveriş yaparsanız L'Oreal Elseve şampuan çeşitleri de yüz otuz üç liradan yetmiş beş liraya düşüyor. Bir de Kellogg's granola çeşitleri var. iki yüz elli gramlık, bu da otuz beş T L'ye alabilirsiniz kasa arkası ürünlerde. Oyuncaklarda da bir şeyler var. Ee, daha sonra mobilya malzemelerine geçeceğiz. Harç kamyonu, damperli kamyonu altmış dokuz doksan beş. Bakıyoruz şimdi ücretsiz kargo ile eve teslim edilecek mobilya ürünlerinde gerçekten çok farklı değişik ürünler var. Mesela Harley tel sepetli çok amaçlı dolap yüz yirmiye elli santim ebatlarında dokuz yüz yirmi dokuz lira. Elegance dresuar yüze seksen beş santim ölçülerinde beş yüz doksan dokuz T L.
Cynthia şifonyer seksene doksan santim ölçülerinde, kırk beş santimde derinliği var bu arada. bin yedi yüz doksan dokuz lira. Şimdi bunlar eve ücretsiz kargo ile teslim ediliyor. Ancak bunların mobilya ürünlerinin kurulumu sizlere ait değerli takipçilerim. Onları da size hatırlatmakta fayda var. Aysu ahşaptan tezgah üstü organizer yetmiş beşe yirmi santim ölçülerinde böyle üç bölmesi var. Baharatlar, bardaklar, çatal, kaşık, zeytinyağı, bıçak bir şeyler konulabilir. yüz elli dokuz lira. Simfer yirmi litre hacimli mekanik mikrodalga fırın bin yedi yüz doksan dokuz T L, iki yıl garantili ve peşin fiyatına altı taksit imkanı da sunuluyor. Demir döküm Atromix hermetik yoğuşmalı kombi. E, kombi çok sık gelmiyor şok mağazalarına, varsa ihtiyacını söyleyelim. Tabii kodu da var. Atromix P yirmi dört serisi. İnternette detaylı özelliklerine bakabilirsiniz. Fiyat analizi, karşılaştırması yapabilirsiniz. Tercih sizlerin on yedi bin dört yüz T L. Simfer'den Gusto serisi altı dilimli tost makinesi gri renkli bin beş yüz elli dokuz T L. Simfer beyaz otuz dört litrelik midi mini fırın. Hacim olarak yüksek. Böyle mikrodalgalardan daha üst performans tabi. bin üç yüz doksan dokuz lira. Bu hafta Şok Market aktüel ürünlerinde neler var diye merak ediyorsanız oradan buradan kanalımızda resmi katalogdan hepsini öğreniyorsunuz. Dyson V on bir Absolute Extra Dikey şarjlı süpürge fiyatı yirmi bir bin yüz on T L. Destek olmak için lütfen iki saniyenizi ayırıp beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Abone değilseniz hala mutlaka abone olun. Bildirimlerinizi de açın ki yayın olunca size haber gelsin. Cynthia Gardırop mobilya malzemelerinden devam ediyoruz. yüz seksene yüz seksen santim, raf derinliği de elli iki santimdir ve bir böyle iki tane camlı mı aynalı mı artık nasıl bir dolapsa dört kapaklı toplam altı bin T L. Monsaraz kitaplık, bunun da farklı bir duruşu var. iki bin iki yüz doksan dokuz lira, yüz doksan beşe yüz otuz beş santim ölçülerinde. Blanco gardırop var. Bu daha çok böyle tek kişilik, hani fazla yer kaplamayan, doksana yüz seksen santim ölçülerinde iki kapaklı ve iki çekmeceli iki bin beş yüz T L. Hover dokuz kilogram kapasiteli çamaşır makinesi on bin altı yüz T L beyaz eşyalar arasında. Çeyizlik olarak düşünenlere Hover'in on kilogram kapasiteli çamaşır makinesi ama bu biraz daha teknolojik. Yani kablosuz internet bağlantısı özelliği de var. Modeme bağlıyorsunuz. Herhalde böyle uzaktayken de e, çamaşırları makineye doldurup bağlantı yapıp e, yıkatabiliyorsunuz. Ya ben öyle anladım. on üç bin altı yüz lira. Astro mutfak beyaz erik modülü. Bu da e, bakıyoruz böyle üst tarafta e, yüz altmışa altmış santim var. altı bin T L.
Hero komodin var. kırka kırk beş santim ebatlarında sekiz yüz lira. Cynthia komodin biraz daha böyle küçük ve şık bir ürün. kırka kırk santim ölçülerinde yedi yüz yirmi dokuz lira. Hover'den çamaşır kurutma makinesi on yedi bin beş yüz T L. Altus'tan yedi kilogramlık çamaşır makinesi var. dokuz bin üç yüz lira. Hover on kilogram kapasiteli çamaşır makinesi. Bu da yine Wi-Fi teknolojili on iki bin yedi yüz T L. Electrolux on kilogram kurutmalı çamaşır makinesi. Bu farklı bir teknoloji değerli dostlar. Herhalde hem yıkıyor, ondan sonrasında da bir de kurutuyor. yirmi üç bin dört yüz elli T L. Salina çok amaçlı mutfak dolabı doksana yüz altmış iki santim ölçülerinde ama özellikle bu içindeki, e, ürünler, dekoratif o mutfak malzemeleri de çok hoş duruyor gerçekten. iki bin dokuz yüz lira. Mini traktör kamyon tanesi kırk dokuz doksan beş. Vinç var. Çok değişik bir ürün. Bunu da ilk defa görüyorum böyle şok mağazalarında. yüz yetmiş dokuz T L. dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli. Şok market fırsatlarında oyuncaklarda böyle SWAT araçları, ambulans kurtarma aracı ya da polis jipleri var. Tanesi altmış dokuz doksan beş. Taşıyıcı kamyon var. Yarış arabası ya da helikopter taşıyor. otuz dokuz doksan beş. Go Kiddy Blok Polis Ekibi serisi elli dokuz doksan beş. Uçak garajım ya da uçak evim iki yüz kırk dokuz T L. Go Kiddy güzellik seti saç kurutmalı. E, içinde böyle cep telefonu var, tarak var, fön makinesi, makas, ayna, e, tarak, çok değişik şeyler var. altmış dokuz doksan beş. Manken bebek aksesuarlı doksan dokuz doksan beş. Go Kiddy tamir seti, testeresi, tornavidası, çekici, anahtarı, vidası, somunu, cıvatası altmış T L. Meyve sebze kesme oyunu altmış dokuz doksan beş. Şef hamburger seti var. Bunda da işte patates kızartması, hamburgeri, ketçabı, hardalı, kolası. Bunun da set fiyatı doksan dokuz doksan beş. İzleyip destek olanlara, beğen tuşuna basanlara, kanalımıza abone olanlara çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Sonraki yayında karşınızda olmak dileğiyle bizleri takipte kalın. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Kendinize çok iyi bakın.